Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Seyit. Bugün Kafa Topu Kafa Topu ikinin sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, tam tamına çekmeyeli üç hafta olmuş. O yüzden ben de bunun devamını getireyim dedim. Arkadaşlar bugün bu videoda bayağı bir şeyler yapacağız. Ee, videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı o zaman hemen geçelim. Şimdi o ödülü toplu diyor. Ben hemen ödülleri toplayayım. Ramazan sandığı bu arada arkadaşlar, Ramazan sandıkları falan var ama Rama, Rama, Ramazan bitti mi bilmiyorum abi. Ramazan bitti mi lan? üç gün sürüyormuş bu da. Madalya yolu, ultra paket. Hmm. E, hediye gelmiş. İki kat taraftar alalım. E, ödül ödüller hazır. Hazır. Okey. E, şimdi direkt oynayalım. Ligim değişmedi. İyi iyi. Ligim iyi ki değişmedi. kırk beşinci sıradayım. Oha yani. Yani. Ne ya? Yapamadım diye. Milyon. Böyle böyle birisi geldi. Hadi o zaman başladı. İlk golü ben attım. Atsın. Zaten tutamayacağım belli. Attım yine. Bak artist iki, iki tane daha almış. Okey. Gol. <laughs> Gol yaptık. Büyük topla kale girdi lan. Ha. Ee, inşallah şöyle hop. Hayır. Tamam. Ee, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Okey. Hemen. Oğlum bu top da gelecekse gelsin. Ok. Bak abi ben adama hiçbir şey yapmıyorum. Geliyor böyle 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 yapıyor. Ulan ben de sana. Hı, hı, hı. Hayır. Oğlum. Ne oldu, ikimiz de bayıldık. Ne oldu, bayıldım. Silah ses, ay, Iron Man sesi yaparak yaptım. Yaparak. Birazcık saçma bir ses oldu ama.
<gasps> Abi yeniyor. Bir de bir de bir de gidiyor. Evet, bitti maç. Bunu beğendik. Dördüncü sıraya direkt yerleştik lan. Ana. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft'ı güncel... Arkadaş, arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Neydi, ben Minecraft'ın güncellediğim için dünyalar silindi. Bütün dünya silindi. O yüzden artık Minecraft çekemeyeceğim. Yeni bir seriye diye başlayabiliriz. Hardcore'da da başlayabiliriz. Bilmiyorum. Bir iki maç daha oynayalım. Tamam. yedi ödül. Atla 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 atla. Şöyle. Atla diye diyorum hepsini. Atla. Atla. Ya ne zaman bitecek bu? Atla. beş elmas iyi. Atla. Atla, bu da son. Okey. Görevler. Görevleri dedim ben, bunu demedim. Topla bu. Sadece bunu mu toplayabiliyorum? Niye olmuyor? Ha, başlamış. Şunu şöyle alayım. Hayır, hayır, hayır. Öldü mü? Hop, hop. Hayır, hayır, hayır. Gol, gol. Ne oldu? Şşş. Heh, şey yaptım. Yani dalga ge- geçmek de istemiyorum ama onlar belki benimle dalga geçer diye diyorum. Bum. Hadi gol. Hop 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 hop. Direkt böyle yaptım, böyle yaptım, gol attım. Bu ne nedir abi? Bak hiç yerimden oynamayacağım.
Kendi kalesine gol attı. Hiç yerimden oynamıyorum ve sadece böyle yapıyorum. Bakalım yiyecek mi? Aa, hiç yerimden oynamadım bu arada. Şşş. Ananın rezil olduk. Hop. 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 Hadi. Yeah. Gol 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 gol. Şş, bir de şş yapıyorsun ha. Öğren de gel be. Gel gel gel. Kendi kaleme bak. <laughs> Kendi. Şşş. Ne oldu? Ne oldu? Üç, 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 üç. Bay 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 bay. Al. Hayır. Evet, bitti. Güzelce oynadık. Abi çok sardı. Abi de çok sardı. Ee, şimdi videoyu kapatacağım zaten. Bu kadar maç yeter o. Ee, arkadaşlar e, videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Bye. Bakın. sekiz dakika olana kadar bye diyeceğim. Bye. Bye.